Şu sol altta A B N'yi görüyorsunuz değil mi? O A B N'nin bir tane de takım arkadaşı var. İkisinde de short don falan var. Bunlar bana meydan okudu. Nova'da görüşeceğiz biz sizle. Aa bak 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 bak. Lana! Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Nova'daki farelerin başını ezmeye geldik. Ama silah yok. Aşağı inmem lazım. Şuradaki silahı gördüm, tamam. Şu U M P'yi almam lazım acilen. Gizli gizli. Solda birini gördüm, tamam. Tamam. İnşallah siz ikinizsinizdir. İki donlu kankiyi vurmak istiyorum. Gelin lan A B N Suriler sizi, gel. Bir dakika. Samet. Atla aşağı, lootlayayım seni Samet. Neredesiniz siz? Güzel. Evet, o donlu Arapları göremedim ben. A B N'ler ölmüş olabilir belki. Şimdi şunun kankisi var burada. Bu yeşil donlunun kankisi burada, ben biliyorum. Ya Berkay. Berkaycığım özür dilerim canımın içi. Özür dilerim kardeşim benim. Öpüyorum seni. Cansın. Büyük ihtimalle Quente olduğumu anladı. Ama loot'un çok işime yarayacak canım benim. Üzülme, tamam mı? Şimdi şu uzaklardan gidenler var. Aa, donlular. Hadi bakalım. Biri yukarıda. Tamam. Güzel. Ya tek üzüldüğüm var ya, şu anda Fury Berkay'ı <laughs> yanlışlıkla vurmuş olmam. Şimdi şu fareyi de bir lootlayayım iki dakika. D P C var. Almayacağım. U M P ve Scar'la oynayacağım. Herhalde e, Nova'nın işi bitti diye düşünüyorum. Motor var ileride. O motoru da gördüm. Tamam abi, yavaş yavaş gidebiliriz. Şu evlerde pusuyor olabilirler. Ee, öyle bir ihtimal var. Aracı da aldılar gittiler ama şu garaja bakacağım. Garajda belki araç vardır. Evet, çok güzel. Burada araç yok. Ama gençler benim çok fena çişim geldi. Ben bir iki dakika bak işeyip geliyorum. Bak şuraya yatıyorum. Tamam dur. İşeyip geliyorum hemen. Çok özür diliyorum.
Ula! Adam sesi var. Geldim tamam. Ula botçuk. Abi tam da benim var işeyecek zamanımı mı buldun lan? Ödüm koptu. Kulaklığı taktığım gibi ayak sesi duydum. Tamamdır agalar, herhalde e, Nova tertemizdir. Karşımıza çıkan olursa eğer büyük ihtimalle vururuz. Adam çağırma yerine doğru gidiyorum. Karşıda da motor vardı. Bir yandan da sizlere çekilişten bahsedeyim. Zaten kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere güzel bir klavye ve mouse çekilişi yapacağım sizlere. Çekilişin şartları şunlar. Öncelikle videoyu beğenmeniz lazım. üç tane arkadaşınıza gönderip yoruma da katıldım yazmanız gerekiyor. Katıldım yazdıktan sonra da iletişim bilgilerinizi yazarsanız çok daha sağlıklı olur benim için. Yani bir Instagram adresi falan bırakırsanız çok iyi olur. Şurada bir araç gördüm. Şu araca bakayım. Her neyse yavaş yavaş gidelim. Köprü tutuyorlar büyük ihtimalle. İletişim bilgilerinizi yazın ki çekilişi kazananlara direkt bir şekilde ulaşabileyim. Instagram'dan da beni takip edin. Size yazdığım zaman mesajım istek listenize düşmesin. Instagram adresim quentepubg. Yani videonun tek şartı like atıp üç tane de arkadaşınıza göndermek. Katıldım yazmanızın tek sebebi de size rahat bir şekilde ulaşabilmem. Tamam. Çok güzel. Kaldık burada. Şu variller çok işimi zorlaştırıyor benim. İki kişiler. Tamam, ayağını görüyorum. Tamam. Oğlum bana şekil şükül yapıyordunuz. Bu muydu bütün şekliniz? Abi aracım da tıkandı. Ya varillere bak. Hadi. Diğeri nerede bilmiyorum. İki kişiyi mi öldürdüm acaba? Hiçbir fikrim yok. Vallahi kaç kişiyi öldürdüğüme dair hiçbir fikrim yok. Tamam, ikisini de öldürmüş.
<laughs> Abi çok iyiyim ya. Vallahi. Bak bu artistler bana şekil şükül yapıyordunuz. Ne oldu lan he? Bekleme alanındayken emoji yapıyordunuz o kadar. Ne oldu? Tamam, yavaştan burayı terk edebiliriz. sekiz kilimiz var. otuz üç kişi hayatta. Gayet güzel. Hemen alana girmek istiyorum. Shelter üstünden gidelim. Belki shelter'ın oralarda adamlar vardır. Onları da indiririz hızlıca. Shelter'a geldim. Shelter temiz gibi duruyor. Bir de şuradaki pembe binaya bakmak istiyorum. Bu bina ve pembe değil, turuncu mu? Pe- ne, hangi renk lan bu? Renk körü müyüm anasını satayım? Bu hangi renk? Shelter'da boş olduğundan dolayı hemencecik şuradaki arkadaş çağırma yerine doğru ilerliyorum. Geldim canlarım. Burada adam vardır diye tahmin ediyorum. Direkt hıp hızlı bir... Oy, ne oldu? Oh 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 oh. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Zaten bir tek benim başıma gelebilirdi böyle bir olay. Ve geldi de. Ve burada bir tane buggy var. Buggy ile kafa atmışlar buraya. Hatta bak, skinli bir buggy. Kendi, kendi skinimizi yerleştirelim şuna. Oo, burada ne fightlar dönmüş lan böyle. Arabalar patlatılmış. Agam bileydim ben buraya gelirdim ya. Neredesiniz? Oh! Kimse var mı? Dayıcım selamünaleyküm. Heh, tamam. Tamam, çok güzel. Burada kimse var mı? Aynen. Gel gel gel. Gel gel binaya gir. Gel gel. Buraya gel buraya. Gel buraya gel. Hep siz mi üçüncü şahıs yapacaksınız lan? Biraz da ben yapayım. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 buraya gel buraya. Buraya doğru gel. Gel oğlum buraya gel. Çok güzel. Şunu bitireyim, uzaklaşmasın benden. Bir de senin lootuna bakayım. A V M falan vardır belki. M dört. Şu üç kaskı alalım. Güzel. Başka alabileceğim bir şey de yok. Tamam. Bu arada kardeşlerim, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki çekilişimizin şartlarından biri olan beğenme, yorum atma ve üç arkadaşınıza gönderme. Bunları kesinlikle unutmayın. Ne kadar çok arkadaşınıza gönderirseniz arkadaşlarınızın da kazanma şansı artar. Arkadaşınız kazandıysa siz de kazanmış olursunuz. <laughs> Artık beraber satar mısınız, kullanır mısınız, ne yaparsınız bilmem ama paraya karışırsınız. Yapacak bir şey yok. İleride de fight diyorlar. Tamam dur size yaklaşayım. Tamam gördüm birini.
Büyük bir hata. Şu drop içimde kaldı. Şu drop'a bir bakmak istiyorum. Aynen, çok iyi oldu. Aa, M K. Dur dur dur. M K on dört. Ee, yedi altmış iki yok. Abi yedi kişi kaldı hayatta. Aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Sen niye jujutsu açarsın ki? <laughs> Bu var ya. Cuk diye oturdu ha. Ağacın orada. Biri ağacın orada, biri içeride. Evet. Şu jujutsu'yu ölmek istemiyorum. Çabuk can fulle. Valla M K ile oynayacaktım ama M K'nın mermisi bayağı bir az kalmıştı. O yüzden M K'yı çok zorlayamadım. Burada da bir drop var. Oraya gelmiş olma ihtimalleri ne ki acaba? A V M varsa bir A V M istiyorum sizlerden canlarım. Oo tamam, A V M, A V M, acil A V M. A V M yokmuş. Gördüm. Ah be. Şu an çok dezavantajlı konumdayım. Acil şu fareye doğru yaklaşmam gerekiyor.
Güzel. O bitti mi, bayıldı mı lan? Üç kişi var hayatta. Bunlar beni geçirmez ki. Tamam. O binada ikisi kaldı. Tamam, alan öldü o. Abi beleş kill kaçırdım ya. Bildiğin beleş kill kaçırdım. Bir tane killim heba oldu. Alan ikimizde. Aceleye gerek var mı bilmiyorum ama. Gösterme. Göstermez ki, çok yedi benden ya. Keşke kankanı da öldürebilseydim var ya. Girer mi la delikten? Uuu, sokamadım. Neredesin? Şu an nerede olabilir bilmiyorum. Tamam mı? Ula! Gaza da basamadım. Boşu boşuna bak canımı azalttım ya. Jujutsu'nun bir darbesini ölürüm ha. Ha bak bana geliyor. Ula! Beni terk et. Uy! Ay! Ula merdiven dibine yatmış. Ha vur lan vur ha. Ha istediğin kadar vur. Vur. Vur gel. Aman, gel. Gel kapışalım gel. Gel vur lan. Vursana.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Öldüremiyorsun değil mi? Ha? Hareketlere bak sen zibidi ay. Yürü git. Hıyar herif. Şu birinciliği de şuraya şöyle dikelim kardeşlerim benim. Gayet güzel bir oyun oldu. Bak hala lan oğlum terk et lan burayı. Burayı terk et.
Burayı terk et.
Vallahi ben çok el... Ya oğlum bir dur bir bitirişi yapayım ya. Emoji yapacağım ya. Kardeşlerim.
Yok ben bunun anasını sikeceğim.
Kardeşim. Kardeşim bak. La havle ve la. <laughs> Ya şu jujutsu var ya, beni deli etti ya. Oğlum tam emoji yapıyorum, böyle bir şey diyeceğim, <laughs> vurup vurup duruyor. Neyse agalarım, kilimiz birazcık az oldu ama iki bin dört yüz doksan dört hasarla mükemmel bir oyun çıkarttık. Çekilişten tekrar bahsediyorum. Yoruma katıldım yazıp Instagram adresinizi bırakmanız ve üç tane arkadaşınıza linki göndermeniz, ayrıyetten de videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır kardeşlerim. Büyük ihtimalle üç ya da dört gün içerisinde, hani bundan sonraki video değil de ondan sonraki videoda kazananlara açıklarım büyük ihtimalle. Umarım ihtiyacı olan bir kardeşime çıkar. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Beni desteklediğiniz için teşekkürler. Daha büyük sponsorlarla daha büyük çekilişler inşallah olacak ileriki zamanlarda. O yüzden beni desteklemeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.